Merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün bisiklet part iki arkadaşlar. Bugün bisikletlerimin eşyasını göstereceğim hadi. Bu bisikletimin sepeti. Bu koltuğu. Bu direksiyonu. Bu tekerlekleri. Aynı motor, motora benziyor. Motor. Bu da pedalları. Bu da resimli detayları. on altı jant var da. Bu da dört tekerlekler. Böyle ben e, dört tekerlek sürüyorum arkadaşlar. Hadi şimdi e, sürelim. Şimdi buradan sürmeyi göstereceğim. Yani videoda ayağınızı pedala. E, pedalları tırtıklı olduğu için terlik giydim. Ağrıyor. Ay. Arkadaşlar sürüyoruz lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Düz yapayım bisiklet. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi biz lan. Şimdi ayağa kalkayım mı arkadaşlar? Bekleyin. Bak Messi ama ben gerçekte Beşiktaş. Arkadaşlar. Aa, şimdi arkadaşlar Türkiye milli takımımın ikinci günü. Ben e, dört gün başka takımda. Şimdi önce Fenerbahçe'de, sonra Galatasaray, sonra da e, şimdi ikinci günüm dört gün yapacağım artık. Şimdi ikinci günüm Türkiye milli takımı günü. Şu arkadaşlar sürerim. Ayakta süreyim. Bak ayaktayım. Bir dakika. Lan. Heh. Lan dur dur, ayağım takıldı. Şimdi ayaktayım. Dur ayakta. Ama ayaktayım. Arkadaşlar başladık. Ayaktayım arkadaşlar. Ayakta sürüyorum. Şimdi arkadaşlar otur. Şimdi arkadaşlar böyle çekeceğim. Hazır mısınız? Bak bisiklet gidiyor. Şimdi ben ayaktayım.
Kısa zaten e, buramda da e, şey yazıyor değil mi? Ronaldo yazısı var mı arkadaşlar? Arkadaşlar. Hadi sen. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar. Hadi sen. Arkadaşlar. Güzel bir gün. Ah. Bak. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna da geldik. Ya da beş dakika olsun. Arkadaşlar bu videomuz beş dakika. Ay, ay sesini kıs. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Son çarp. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.